به کرات اشاره شده است، امری که از نظر بسیاری از جریانات قومگرای کرد مورد توجه قرار نگرفته است.
Bu e, hususa diyor e, tarih kitaplarında çok işaret edilmiştir. E, bu göçebe yaşam tarzına veya
نامی است که هم به زبان کردها و هم آثاری که الان به صورت هرزندی ذکر کردن استادمون قبل از این باقی مونده است و زبان سکایی هم زبان مردمی بوده است که از شمال غربی، از شمال شرقی ایران کوچ داد
teşkil eden Sanskritçe'ye bağlamışlardır. Farsça'ya değil.
و به این ترتیب به طور غیر مستقیم تاریخ و فرهنگ ایران را تنها متعلق به فارسا معرفی می‌کنند. که هست اینه که برخی از زبان‌ها و لهجه‌ها به خاطر مشخص نبودن مرز بین لهجه و زبان از لحاظ معیارهایی که تعریف می‌شه مشکل به وجود آورده که زازا رو گویش لهجه بدانیم یا زبان.
Yani dil nedir veya lehçe nedir? Yani kesin böyle bir sınır olmadığı ve bir ölçüt olmadığı için gerçekten diller ve lehçeler konusunda e, bizim ciddi sorunlarımız vardır. Dil nedir, lehçe nedir? Ve bu sorun Zazaca için de şimdiye kadar söz konusu olmuştur. Dil midir, lehçe midir?
Avesta'nın bir konu olduğunu, Avrupa'yı bir dil olmadığını söylediler ve tebliğinin başlığıyla ilgili olarak Zazaca konusunda şu tespitte bulundular. Zazaca Kürtçeden ayrıdır, ayrı bir dildir.
Ee, sanırım e, bu sempozyumun en zor sorusunu, en zor e, konusunu seçtim. Çünkü iş e, siyasete bulaşmış kısmını seçtim. E, benim de alanım siyaset sosyolojisi. O açıdan e, daha çok dil bilim alanına düşen satırlara e, dikkat edeceğim. O konuda haddimi bileceğim. Ancak e, gerçekten yaşadığımız bu cumhuriyetimizde son yetmiş seksen yılın bir karanlık parantezini kapatan bir e, dönemin bir bölümüne imzasını atan bu sempozyuma bu heyecanla geldim. Şimdi sorumuz e, Zazaca ya da Dimili ya da Dersimce ya da e, Kermançki çeşitli çeşitli kelimelerle ifade edilen bir kelimeler grubunun, bir kelimeler düzeneğinin Kürtçenin bir lehçesi mi yoksa kendi başına müstakil bir dil mi? Tabii e, bunun e, bu gerçeğe ulaşmanın e, yolu tabii çeşitli politik, çeşitli siyasi kaygılarla ilk elde ilk elden iddia edilen cümlelerle değil, bilimsel verilerle, bilimsel kaygılarla girişe, girişilecek bir araştırma yolunun sonunda varılacaktır.
Evet. Ben Muhittin Kaya. E, çerçevesi çiz, çizildiği, çizilmiş bir program. Yani bilimsel araştırmaların sonucunu beklemeden veya burada yapılan değerlendirmeleri, e, değerlendirmelerin veya e, sonuç bildirgesinin üzerinden bir okuma yapmadan ön yargıları medyaya taşımış olmasıyla meşhur bir sempozyum olarak tarihe geçecek. <clears throat> Bu konularda bilimsel araştırma, çalışma yapılmasından yanayız. Hiçbir konunun saklı kalmaması, gizli kalmaması esastır. Arzu ederdik. Fakat e, konunun ta başından beri sürdürülen politik e, dil veya kullanılan politik e, argümanlar e, bu konunun çok sağlıklı yürüyemeyeceği konusunda işin doğrusu bizde bir ön yargıya yol açtı. Bugün de değerlendirmelerimiz afaki olmasın diye bizzat sabahtan bu yana programı dinliyoruz, takip ediyoruz. E, çok değerli sunumlar e, olmasının yanı sıra e, politik kaygılarla hazırlanmış ve çağrılmış isimlerle de karşılaşıyoruz. E, özellikle e, sempozyumda göze çarpan şey Zazaların Kürt olmadığı üzerindeki e, vurguların çokça yapılması. Yani e, aslında bunun bile yapılmış olması Zazaların e, nedenli e, Kürt topluluğu içerisine girmiş bir topluluk olduğunun da göstergesi. Ve yıllarca Zazaların kültürlerini, dillerini unutturmak için ciddi bir çaba sarf etmişler. E, ciddi kanunlar ve yasalar düzenlemişler. Ve bu zavallı Kurmanc hegemonyası Zazaları kendi asimilasyon politikaları altında inletmiş ve yok saymış gibi bir dil ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Bu tamamen mevhum bir şey, hayali bir şey ve asla bugüne kadar da toplum olarak, halk olarak Kurmanc ve Zazalar arasında da yaşanmayan bir olay, yaşanmayan bir şey. Şimdi buradaki e, Sempozyuma katılan e, bilim adamlarından bizim beklediğimiz şey daha çok belge yayınlamaları ve tarihe ışık tutacak, cidden bizi bu konuda e, bilgilendirecek kaynaklar üzerinde ve bilimsel değeri olan belgeler üzerinde durmalarıydı. Olan bir kısım e, yabancı konukların e, konuşmalarının çevirisinde başvurulan e, cerbezeydi. Yani bazı ifadeler e, orijinal e, orijinalliğinden koparılarak tamamen manipüle edilip halka sunuldu. E, bunun çok acı biçimde e, şahidi olduk. Yani mesela e, İranlı konuşmacı e, Kürt ismini bir e, etnik isimlendirme olarak ele almadıklarını İran'da ve ama bu Kürt e, ismi altında e, Zazaların da sayıldığını ifade ettiği halde, ki bunun böyle ifade edilmesi de bir bilimsel anlam ifade etmiyor ama en azından e, tercümeye başvuran arkadaşımızın bu konuda hassas davranması ve konuşmacının algısını bize direkt yansıtması açısından önemliydi. Yine diğer bir Alman konuşmacı mesela e, linguistik açıdan ben Zazaca'nın Kurmanci'den farklı olduğunu belirtmeye çalıştım diye bir ifade kullandı. O bize e, çevirmenler tarafından e, Zazalar Kürt değil diye yansıtıldı. Halbuki aynı konuşmacıyla e, kuliste yaptığımız konuşmada o etnik yönden Zazaların Kürtlüğüyle ilgili hiçbir tereddüdünün olmadığını ifade etti. Ve üniversite maalesef e, bu noktada e, bazı politik görüşlerin tesiri altında e, burada bir e, çerçevesi önceden belirlenmiş bir e, e, program hazırlamış ve bunu e, paylaşmaya çalışmıştır. Evet.
Yani yeryüzünde altı bin dilden bahsediliyor. Biz dileriz ki bütün diller yaşasın, bütün diller yaşatılsın.